Arkadaşlar merhaba. Bayağı uzun zaman oldu. Ee, YouTube'a hiç video çekmedim. Şimdi dükkanda koskocaman bir tane yukkam var arkadaşlar. Onun toprağının değişmesi lazım. Çünkü toprak o kadar fena oldu ki e, su çekmiyor. Şimdi tripodumu buraya kurdum. Yukkamı da şu şekilde devirdim. Bakalım toprağını önce şöyle temizleyip kökleri bir açmam lazım. Aslında bu tek başına olacak iş değil ama kökleri bir temizleyeyim. Sonra Can'dan biraz yardım isteyeceğim. Oğlum bana yardım ederse herhalde daha rahat dikebilirim. Ama önce şu kökleri bir açmam lazım. Kökler çok sıkıştığı için arkadaşlar suladığım zaman hiç su tutmuyor. Çok çabuk kuruyor. Ee, oldukça büyük, bir buçuk metreden fazla bu yukka. Çift gövdeli. Yerleri de batırdım ama yapacak bir şey yok. Ee, biraz şöyle topraklarını aça aça köklerini temizleyeyim. Dikim aşamasında böyle parça parça videoma devam edeceğim. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Ee, yukkalar genellikle ofislerde ve evlerimizin oturma odasında, yani salonlarda çok güzel görüntü, e, ortama hava katan bitkiler. Ben açıkçası çok seviyorum böyle büyük ağaç köklü, ağaç gövdeli bitkileri. Bakın toprak tamamen saman gibi olmuş. Bu şekilde temizlemeye çalışıyorum. Ee, oldukça ağır arkadaşlar. Büyük olduğu için ayakta tutamadığımdan böyle devirdim. O şekilde toprağını temizlemeye çalışıyorum.
Anne ben topluyorum süpürüyorum, sen dağıtıyorsun ha vallahi.
Ne yapayım, bunu yapmamız lazım. Bugün ben süpürürüm. Baksana anneciğim, taş gibi olmuş. Suluyoruz suluyoruz, hiç su çekmiyor. Kökleri koparmak istemiyorum. Çünkü e, kökler zarar görürse o da iyi bir şey değil bitki için. Böyle yavaş yavaş aradaki toprakları temizleyeceğim. Bayağı da toprak varmış. Aslında toprağı kötü değil de ama artık e, bunun içinde yeterli besin de kalmamıştır toprağın içinde. Ben yeşil yapraklı bitkiler için sıvı besin kullanıyorum e, bu tür bitkilere. Ama yine de senede bir kere olsun toprağını değiştirmek lazım. Evet canım, video çekiyorum. <laughs> Evet, bu kök temizleme işlemi bayağı uzun sürecek. Ben videoyu bir kapatayım arkadaşlar. E, temizledikten sonra tekrar devam edeceğim. Evet, videomuza kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi şöyle biraz bitkiyi e, ileri ittim. Bitkinin kendi saksısı bu. Bu saksı yeterli zaten. Oldukça büyük bir saksı. E, aşağı yukarı herhalde bir dört beş litre e, toprak alacak. Biraz bunun e, dibine toprak koyacağım. Altları çok delik arkadaşlar. Altından toprakların dökülmemesi için hemen bir tül parçası koyacağım dip kısmına. Ben bunu e, birçok bitkide yapıyorum. Delikler çok büyük olduğu için toprak çünkü dökülüyor gidiyor. Şöyle bir tül parçası kesip bitkinin hava almasını, alttan hava almasını engellemiyor. Suyun süzülüp gitmesini engellemiyor. Sadece toprağın alttan dökülmesini engelleyecek. Şöyle saksının içine yerleştireceğim. Bakın bu şekilde dip kısmına. Sonra üzerine toprak ilave yapıyorum. Bitkinin e, kökün altında da toprak olması lazım. Direkt e, köklerini saksının dibine yerleştirmiyoruz. Evet, toprağımızı saksının dibine koyduktan sonra şöyle bitkiyi bu şekilde saksının içine yerleştirdim. Şöyle sararan yapraklarını da sonra alacağım ama öncelikle şunu da bir kurdele yardımıyla bağlayayım. Çünkü ayakta durmakta zorlanıyor. Hemen şuradan bir kurdele uzanıp alayım. Aman bayağıdır video çekmemişim arkadaşlar. Gerçekten e, sanki ilk kez çekiyormuş gibi böyle konuya yabancı kaldım. Çünkü video çekmeden önce bütün malzemelerimi hazırlayıp öyle videoyu açardım. Bugün böyle her şey doğal olsun. Zaten genelde doğal videolar çektiğimi biliyorsunuz. Şimdi toprakla saksının içini tamamen dolduruyorum ki bitkimiz dimdik ayakta durabilsin. Toprak karışımı olarak torf kullanıyorum arkadaşlar. Kokopit. Şöyle biraz saksıyı çevireceğim. Burada dikkat etmemiz gereken konu köklerin toprağın içinde kalması, dışarıda kalmaması.
Evet, bayağı da bir toprak alıyor. İyice sıkıştıracağım çünkü suladıkça toprak aşağı inecektir. Şöyle bastırarak bitkiyi içinde sabitleyeceğim. Evet, bu kadar yeterlidir. Biraz da su verme payı olsun. Şimdi bitkimizi şöyle yere alayım arkadaşlar. Size o şekilde de çekimini yapayım. Evet, videoyu çevirdim. Pardon, telefonu çevirdim. Bakın bitkimiz böyle koskocaman bir yukka. Aman Can, kapatsana şeyi, vantilatörü. Böyle arkadaşlar, benim boyumdan uzun. Şöyle yan yana da poz vereyim. <laughs> Benden oldukça uzun. Ee, toprağını değiştirdik. Şimdi sulama yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, iç mekan bitkilerinde, yeşil yapraklı bitkilerde toprak değişiminden sonra kesinlikle can suyu dediğimiz sulamayı yapmamız gerekiyor ki kökler e, suyu çeksin ve bitki su kaybına uğramasın. Tabii ki bunlar sukulentler gibi yapraklarında su tutan bitkiler değil. İnşallah videodan e, faydalanırsınız. Yani size ufak da olsa birkaç bilgi vermiş olurum. Görüşmek üzere.